Evet arkadaşlar, size nasıl bir oynadığımı göstereceğim. Şu maçta öyle güzel oynadım ki izlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, bu arada çok kişi abone olup like atmayı unutuyor. Bir de bildirimleri patlatın. Oynayalım. Bir dakika, kendime geçeyim bak. Bu ilk tur, ikinci turda çok pis oynadım. Bu üç turlu bir turdu. Hatırladığıma göre. Öyle hatırlıyorum, evet. Ben burada Dane'ye gidiyordum galiba. Neyse, herhangi bekleyin. Burada ben Dane'yi alamıyordum. Neden? Çünkü bizim adamlar burada aldım. Burada Dane'ye giderken öldüm, Edgar geldi. Burada birazcık bekledim bekledim falan. Ama çok güzel oynadım. Bakın. Buyum. Bak bekle burada. Ha, burada ölüyorum ölüyorum abi. Ben burada mermi oraya takıldı. Neyse, devam. İşte bak. Bu turu da hiper şarjım oluyor. İkinci tur başlıyorum. Bak burada gidiyorum direkt. Edgar'ı alıyorum. Burada ultimi dolduruyorum hemen. <laughs> Yine bana geliyor. Bizim Dyna alıyor. Çok şey oynadı. Bam bam. Bak bak, izleyin. İzleyin, akıllara yazılacak bir şey. Şimdi bak, burada ben bir bekledim, bak bak. Hepsi orada ya. Mortis'in hiper şarjıyla yargı dağıttım. Bak. Ya abi, bunu yapabilen varsa yorumlara gömçürsün. Ben bir şey demiyorum. Hadi görüşürüz.